Şimdi çocuklar, ee, birazdan anlatacağım konuları dinlerken ee, eğer daha önceden aklınıza yer edilmiş konulara zıt bir şey söylersem, ya ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum diye aklınıza bir şeyler gelirse ya da bu konularla alakalı ön yargınız varsa lütfen sadece dinleyin. Tamam, çünkü bu sizin geleceğinizle alakalı. Her zaman söylediğim bir şey vardır. Gerçek ispatlanabilir veriler bütünüdür. Değilse, aksi ise yalan olabilir diye. Eğer benim söyleyeceğim şeylerde gerçek ispatlanabilirse aklınızdakinden ziyade ispatlanabilir verilere odaklanın. Tamam mı gençler? Bir diğer hususta konu biraz uzun sürebilir. Çünkü bu sizin geleceğinizle alakalıdır ve o yüzden detaylara girmek istiyorum. Lütfen ama lütfen sonuna kadar dinleyin. Şimdi soru neydi arkadaşlar? Üniversitede yabancı dille eğitim veren bir üniversiteye gidilmeli midir, gidilmemeli midir? Şimdi çocuklar buradaki yabancı dil kısmında açıklayalım. Yani üniversitede yabancı dil öğrenmek değil, bütün derslerin yabancı dilden verilmesi. Ee, gidiyorsunuz fakülteye, lisans eğitimi alacaksınız, dört yıl mühendis olacaksınız diyelim ki birinci sınıftan son sınıfa kadar bütün derslerin İngilizce olmasından bahsediyoruz. Buradaki konumuz bu. Evet, böyle bir üniversiteye gidilebilir mi? Bunun iki tane cevabı vardır arkadaşlar. Bir, evet mutlaka gidin. İki, hayır asla gitmeyin. E şimdi bu bir tezatlık oldu değil mi? E nasıl oluyor mutlaka gidin ya da nasıl oluyor hayır asla gitmeyin? Şimdi birinci cevaba gelecek olursak, evet mutlaka gidin çocuklar dediğim kısım şu. Eğer siz Nijer'de, eğer siz Nijerya'da, eğer siz Uganda'da, eğer siz Papua Yeni Gine'de yaşıyorsanız, oranın vatandaşıysanız mutlaka ve mutlaka yabancı dil eğitim veren bir üniversiteye gitmelisiniz çocuklar. Neden biliyor musunuz? Çünkü o ülkelerde bunlar zorunludur. Yabancı dildeki üniversiteye gitmezseniz kariyeriniz olmaz. Çünkü onlar üçüncü dünya ülkeleridir ve ne yazık ki üçüncü dünya ülkelerinde eğitim sistemi bunun üzerindedir. Bakın mutlaka gitmelisiniz sorusunun cevabı bu. Eğer orada yaşıyorsanız ve oraya git, e, oradaki insanlara öz, e, özeniyorsanız. Ha bu arada lütfen yanlış anlamayın, ben o ülkedeki, Afrika ülkelerindeki ya da Orta Doğu ülkelerindeki insanlara kesinlikle saygısızlık yapmak istemiyorum. Ben bir sistemden bahsediyorum çocuklar. Şimdi gelelim cevabın ikinci kısmına. Hayır, mutlaka uzak durun çocuklar. Neden? Eğer Rusya gibi bir ülkedeyseniz, eğer Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'deyseniz arkadaşlar, o zaman ne yapmazsınız çocuklar? Yabancı dille eğitim veren bir üniversiteye gidemezsiniz. Çünkü bu ülkelerin hiçbir yabancı dille eğitim vermezler. Her biri kendi ana dillerinde eğitim verirler çocuklar. Tamam. Çünkü aklı başında her ülke kendi diliyle, ana diliyle eğitim verir.
E, diyor, bazıları diyor ya olur mu, Fransa'da var, İngiltere'de var, Almanya'da var. Hayır, yok çocuklar. yüzde doksan dokuzu kendi ana diliyle verir. Birazdan bazı detaylardan bahsedeceğim. O kafa karışıklığını e, ne yapacağız? E, halledelim. Yalnız çocuklar şunu unutmayın. Hani eğitim dili, bilim dili İngilizcedir, İngilizcedir derler ya. Bu tamamen palavradır çocuklar. Bilim dili ana dildir. Dünyada aklı başındaki her millet bilimi, eğitimi kendi evlatlarına kendi ana dilinde verir. Bunun aksini hiçbir yerde ispatlayamazsınız. Ya bir dakika ya, bize böyle anlatılmadı. Bilim dili İngilizceydi. E, bütün dünya İngilizce konuşuyordu. Kusura bakmayın çocuklar. Ne yazık ki birileri sizi keklemiş. Tamam ama birazdan bilimsel verilere de geleceğiz. Sadece söylemle geçmeyeceğiz. Şimdi çocuklar şunu unutmayın. Bilimsel dil neden ana dildir biliyor musunuz? Çünkü bir şeyin derinliğine ancak ana dille varabilirsiniz. Ya ne demek bu? Hemen komik bir örnek vereyim ben size. Mesela bir şeye çok kızdığınızda, e, çok özür dileyerek söylüyorum. Burası biraz ayıp olacak. Hanım arkadaşlar varsa onlardan da özür dilerim ama hissi anlatabilmek için söylüyorum. Şimdi birine çok kızdınız ya da bir şeye çok kızdınız. O insana şunu mu derseniz rahatlarsınız? Ha siktir lan oradan mı dersen, yoksa kalkıp da karşı tarafa fuck you dersen mi? Arkadaşlar küfürde bile kendi dilin olmazsa hissedemezsin, rahatlayamazsın, deşarj edemezsin. Bak bırak her şeyi. Çok temel bir bilimsellikten bahsediyorum. Küfür ederken bile kendi dilinle küfür etmek zorundasın. Yoksa ifade edemezsin. Bu küfür kadar belki biraz basit gibi gözükse bile insanı rahatlatan bir şeyden bahsediyorum. Peki bilimsel anlamda bir şeyi anlamak, e o zaman bu da sadece ana dille mümkündür. Birazdan size sonuçlarını da vereceğim. Ama buraya kadar net anlatabiliyor muyum? Tekrar söylüyorum, dünyada gelişmiş hiçbir ülkede, altını çiziyorum, hiçbir ülkede ana dilden başka bir dille eğitim verilmez. Peki bazılarımız şöyle demiyor mu ya da bizler şöyle kandırılmıyor muyuz? Ya Rusça'da da İngilizce eğitim veren üniversite var. Fransa'da da İngilizce eğitim veren üniversite var. Orada sizi kandırıyorlar çocuklar. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle anlatayım. Bakın, lisans ve lisansüstü diye farklı iki durum vardır. Lisans bir üniversiteye başladığınızda genel olarak dört yıllık okuduğunuz üniversitedir genel olarak. Şimdi bakın, mesela diyelim ki mühendislik fakültesinde okuyorsunuz değil mi? Çocuklar, mühendislik fakültesi kendi başına kendi dilinizde bile zorken o zor şeyi yabancı dille nasıl öğrenebilirsiniz? Öğrenemezsiniz. O yüzden lisanslar genel, genellikle değil yüzde doksan dokuz aklı başında ülkelerde ana dilde verilir. Çünkü işin temeli budur.
Ana dilde alınan lisanstan sonra öğrencinin önüne seçmeli olarak şu iki konu çıkabilir. Ben lisansüstü yapmak istiyorum. Tamam. Lisans üstünde e, Türkçe yap. Lisans üstünde Rusça yap. Fransızca yap diye sana söylerler. Ama illaki ben İngilizceyle istiyorum diyorsan bak lisans üstü için o zaman sana seçmeli ders olarak ya da seçmeli olarak İngilizce üzerinden de lisansüstü yapabilirsin derler. Çünkü sen işin temeli olan lisansı, işin detayları olan lisansı ne yaptın? Kendi ana dilinde anladın ve o anladığın şeyin bir üstünü başka bir dille de istiyorsan gidebilirsin. Çünkü temelin var. Ha işte sizlere söylenen yalan burada. İşte Rusça'da da İngilizce var, lisans üstünde var. Fransızca, Fransa'da da Fransızca var. Fr- şey İngilizce var, lisans üstünde var. Onu da zoraki yok. Onu da ne var çocuklar? Eğer istersen var. Bakın dünyadaki bütün ülkeler bilim araştırmalarını ve bütün ülkeler bilmi anlatımlarını kendi ana diliyle yapar. Mesela bir Alman, örnek veriyorum, bir mühendisliği Almanca öğrenir. Sen bir Alman'a mühendisliği İngilizce öğretmeye çalış, seni döver döver. Sen ne diyorsun be adam der. Sen bir Rus'a işte atıyorum yine aynı şekilde mühendisliği kalkıp da İngilizce öğretmeye çalış, debil der sana, Allah'ın gerizekalısı der. Çünkü böyle bir saçmalık olmaz, anlatamazsın bu insanlara. Anlatabiliyor muyum? Ha neymiş? Her ülkenin kendi dili bilim diliymiş çocuklar. Bunu asla unutmuyoruz. Peki neden başka dilde eğitim yapmıyoruz? Ya ne var? Başka dilde yapalım. Hemen size matematiksel olarak karşılığını söyleyeyim. Mesela ben size gelsem desem ki işte arkadaşım bir artı bir eşittir ikidir dersem sen bunun ana dilinde olduğun için direkt olarak algılarsın. Takıldığın yer olsa da öğretmenine sorar ve yine basit bir düzlemde bunu cevaplarsın. Ama yabancı dilde olduğunda şöyle oluyor. Şimdi karşı taraf sana öncelikle İngilizce bir artı bir eşittir şudur diyecek. Sen onu İngilizce olarak alacaksın. Aldıktan sonra ne yapacaksın çocuklar? Bu aldığın çeviri Türkçe, yani aldığın dili Türkçe'ye çevirmeye çalışacaksın. Fakat Türkçe'ye çevirmek başka bir şeydir. Anlamak başka bir şeydir çocuklar. Yani bir, duydun. İki, çevirdin. Üç, anladın. Dört, eğer karşılık cevap, karşılık vereceksen dört, tekrar o anladığın, Türkçeleştirdiğin şeyi İngilizceye çevireceksin. Beş, İngilizce olarak karşıya vereceksin. Bak diğerinde bir adımda her şeyi yapıyordun. Bunda beş adım, altı adım, on adım. İşte bu yüzden beyin ne yapar çocuklar? Bu sistemden korkar. Çünkü devamlı beyin yoruluyordur. Ve beyin yaşamaya, yani hayatta kalmaya endeksli olduğu için her zaman en kolay yolu seçmek durumundadır. Bunun anlamı nedir çocuklar? Beyin belli bir süreden sonra anlamaya yönelik değil, ezberlemeye yönelik hareket etmeye başlar. Çünkü hayatta kalmaya çalışıyor. Her şeyi anlamaya çalıştığında beyin karman çurman oldu. Çok zor.
O yüzden ne yapıyor çocuklar? Anlamıyor, ezberlemeye çalışıyor. Peki ezberlemek nedir çocuklar? Sizin duygusal zekanızı gerileten şeydir. Peki duygusal zeka nedir çocuklar? Hayatta bir, kendinize özgüveniniz duygusal zekanızda olur. İki, organizasyon kurabilme yetiniz duygusal zekanızda olur. Üç, problem çözebilme yetiniz duygusal zekanızda olur. Duygusal zekanız ne kadar gelişkinse bu konularda bu kadar iyi ve üretken olabilirsiniz. Peki ezber sistemi size ne yapıyordu? Duygusal zekanızı geriye alıyordu, gerileştiriyordu. Yüzde kırka varan gerilikler oluşturuyordu. Yani bu eğitim sistemi, yabancı dille eğitim sistemi size hem bir şeyi öğretmiyor hem de mevcut zekanızı geriletmesine sebep oluyor. Şimdi çocuklar, ben size bir metin okuyacağım. Bu metin serbest bölgelerin ne olduğunu anlatan bir şey. Ben uluslararası ticaret hocası ve uzmanı olduğum için serbest bölgeleri e, anlatan bir metin benim daha çok dikkatimi çekiyor. Şimdi bu üniversitelerde öğretilen, anlatılan, bazı dışarıda özel eğitim kurumlarında anlatılan bir e, tanımlama. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim çocuklar, bu İngilizceden birebir Türkçe'ye çevrilmiş. Yani her ne kadar Türkçe olarak okumuş olsam da bu İngilizce yapısına uygun bir e, açıklamadır. Hadi dinleyelim bakalım ne kadar anlıyoruz. Serbest bölge, ulusal e, gümrük rejimlerinin fonksiyonel uygulama alanı dışında ka-, e, konumlandırılan ticari, sanayi ve lojistik operasyonların mali ve idari yükümlülüklerinden askeri düzeyde etkilenerek yürütülmesinin hedeflendiği özel ekonomik bölgeler ve yapılardır. Bu alanlar dış ticaret e, akışkanlığını arttırmak ve sermaye mobilitesini optimize etmek amacıyla tasarlanmıştır. Hadi bakalım kaçınız anlayabildi bu cümleyi. Bunu anlayabilmeniz için en az dört beş defa okumanız lazım. Bakın hani daha demin demiştim ya, çocuklar İngilizce çevirmeniz önemli değildir. Bir de anlayabilmeniz gerekiyor. Bakın ben burada size Türkçe okudum değil mi? Yani kelimeler Türkçeydi ama yapı İngilizceydi. Bir de bunu derslerde çocuklar ne olacak? Derslerde hocanız bunu İngilizce olarak söyleyecek. İngilizce olarak söylediğinizde zaten bilmediğiniz bir konu. Beyin İngilizceyi duyacak, İngilizceyi Türkçe'ye çevirecek. Sonra da bu Türkçeyi anlamaya çalışacak. Peki burada anlatılan şey ne biliyor musunuz aslında? Ben size söyleyeyim mi serbest bölgeyi Türkçe olarak? Serbest bölgeler, ülkelerin genellikle devasa şirketleri kendilerine çekebilmesi için oluşturdukları özel üretim bölgeleridir. Hemen örnek vereyim. Mesela Apple firması var. Dünyanın en büyüğü. Bu adamlar gelir benim ülkemde yatırım yaparsa benim ülkem için bir, reklam olur mu? Olur. İki, istihdam sağlar mı? Sağlar. Üç, bu adamlar bu malları dünyaya sattığı için bana döviz girişi olur mu? Olur. Dört, bu adamlar yıl sonunda gelir vergisini diğer şirketlerden daha yüksek vereceği için benim ülkem için kazanç olur mu? Olur.
İşte devlet bu tür büyük ve özel şirketleri çağırabilmek için, yani kendini çekebilmek için diyor ki kardeş diyor bak ben sana diyor şöyle bir alan ayarladım diyor. Bu alan deniz yollarına yakın diyor, ulaşımda çok yakın diyor. Bu alanda normalde diğerlerinden diyor ben yüzde yirmi vergi alıyorum, senden hiç vergi almayacağım, yeter ki sen gel yatırım yap diyor. Ben sana şöyle destekler böyle destekler sunacağım diyor. Gümrük vergisinden muaf edeceğim diyor. Yani yeter ki sen gel. Burası senin için özel olarak hazırlanmış bölgelerdir diyor. Bak serbest bölge buymuş. Bu kadar basit kafamıza. Ama daha demin okuduğumuz şey anlayamazsınız çocuklar. Çünkü devşirme bir Türkçeydi. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? İşte bu yüzden yabancı dille eğitim yapılmaz. Çünkü insanı asalaklaştırır ve öğrenmekten ziyade ezberlemeye yönlendirir çocuklar. Şimdi bunlarla beraber kısaca bazı araştırmalardan da bahsetmek istiyorum. Merchant iki bin on sekiz araştırması var. Ee, bu Ana Dil Eğitim Dergisi diye bir derginin yaptığı araştırma. Kısa olarak şunu söylüyor. Ana dil eğitiminde diyor edinim, yani öğrenim hızlı ve doğal olduğu kadar ikinci dil olarak öğrenim yapılıyorsa, yani siz kalkıyorsunuz şu an Türkçe ana diliniz varken İngilizce öğrenim yapıyorsanız burada sürekli olarak kaygı ve utangaçlık durumunun ortaya çıktığı ve bu da öğrenmenin E, sıkıntılı bir sürece soktuğunu söylüyor. Yani ana dilinde yaparsan duygusal özgüvenin ve motivasyonun üst sırada oluyor ve hızlı bir şekilde öğreniyorsun. Başka bir dille yaparsan yanlış yapabilme kaygısının içerisinde olduğun için, hatta biz bunu Türkler ne diyoruz? Ya anlayabiliyorum ama konuşamıyorum çünkü utanıyoruz falan filan gibisinden. Bu da bizim öğrenmemize en büyük etkenlerden biridir arkadaşlar. Aynı şekilde English Only versus Mother e, diye bir araştırma var. Bu da iki bin on iki yılında yapılmış. Bu da aynı şekilde e, gençler arasında iki farklı grup arasında yapılan araştırmada ana diliyle öğrenim yapanların algılayabilme seviyesinin yüzde otuz beş daha fazla olduğunu, diğer dilde yani ikinci dilde öğrenim yapanların algılayabilme seviyesinin ve öğrenme seviyesinin çok daha düşük olduğu ve duygusal zekanın engellendiği söyleniyor. Yani bununla alakalı e, ana dil haricinde e, eğitimin insan üzerindeki e, ya, ters etkilerinin ne olduğunu internet üzerinden de bilimsel makale olarak araştıracaksınız çocuklar. Öyle kalkıp da önüne gelen YouTuber'dan bilmem neden değil. Bilimsel makale olarak araştırın. Karşınıza onlarca, yüzlerce makale çıkacaktır. Peki size bu argümanı, yani İngilizce eğitim argümanı nasıl satabiliyorlar? Şimdi birincisi arkadaşlar, birinci en büyük yalan size şunu anlatıyorlar. Diyorlar ki dünya dili İngilizcedir. Hayır, dünya dili İngilizce değildir. Dünyada yaygın dillerden biri İngilizcedir. Ama dünya dili İngilizce değildir çocuklar. Bunu şöyle söyleyeyim. Bakın e, Ben kırktan fazla ülkeye işim gereği gittim. Çünkü benim işim uluslararası ticaret ve bu ülkeleri gezip ne yaptım? Burada müşterilerimle görüştüm vesaire vesaire. Gittiğim birçok ülkedeki örnekleri ben size birebir vereyim. Mesela Fransa, e, Frans, şey özür dilerim. Fas, Cezayir, Libya gibi, Nijer gibi, Fil Dişi sahili gibi ülkelere giderseniz bu ülkelerde dünya dili Fransızcadır çocuklar. İngilizce bilen yok mudur? Vardır. İşte atıyorum toplumun yüzde beşi ya da yüzde onu bilir. Ama o yüzde beşi yüzde onu Almanca edebilir. O yüzde beş yüzde on atıyorum ee, başka Çince edebilir. Ama genel olarak baktığınızda bu ülkeler Fransızca bilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu ülkeleri Fransızlar sömürmüştür. İlk kural nedir? Sömürdüğün ülkeye kendi dilini dayatmaktır çocuklar. Ya da atıyorum aynı şekilde bizim e, Türkmen coğrafyası dediğimiz, Türkistan dediğimiz ama bize şu an Kafkaslar diye söylenilen, ezberletilen bölgelere giderseniz neresidir? Kazakistan, Tacikistan, Türkmenistan, Özbekistan, e, Gürcistan, orası biraz daha aşağı iniyor. Azerbaycan, biraz daha Avrupa tarafına gidin. Neresi vardır? Polonya vardır, neresi vardır? Belarus vardır, Ukrayna vardır. Biraz daha aşağı inin, Moldova kısmı. Bunlarda da çocuklar yaygın dünya dili onlara göre nedir çocuklar? Rusçadır. Çünkü bunlar Rus coğrafyasındaydı. Orada İngilizce bilenler var mıdır? Vardır. Ama toplumun oranına baktığında bunlar yüzde beş, yüzde on seviyesindedir. Belarus'ta biraz daha fazladır. Ama temel dil nedir çocuklar? Rusçadır. Ee, ya da Çin'in sömürü yaptığı bölgelere baktığınızda orada Çincedir çocuklar. Ya da örnek veriyorum Afrika'nın belli başlı kıtalarına, ülkelerine baktığınızda Kenya, Uganda, e, Nijerya, e, Güney Afrika gibi bölgelere baktığınızda burada İngilizce vardır. Çünkü neden? Bunlar İngiliz sömürüsüdür çocuklar. Yani İngilizce dünya dili diye bir şey değildir. Yaygın dillerden biridir ama dünya dili değildir. Öncelikle bunu unutun. Dünyanın her yerine İngilizce ile hitap edemezsiniz. Bunu her şekilde ben size ispatlayayım ve ispatlıyorum da çünkü kendi hayatımda ben bu bölgelerin her birinde yer aldım çocuklar. Ama bize böyle öğretildi. Bize ne yalanlar öğretilmedi ki? Diğer bir yalan nedir? Bilim dili İngilizcedir. Hayır çocuklar, bilim dili ana dildir. Bakın bunu asla unutmayın. Bunun aksini söyleyen adam ahmaktır. Tekrar altını çiziyorum. Bilim dili İngilizcedir diye bir şey yoktur. Bilim her toplumun kendi ana dilidir. Çünkü bir bilimi anlayabilmek, üretebilmek için derinliğine inmek zorundasınız. Daha demin örnek vermiştik. Bir şeyin derinliğini ancak kendi dilinizde yaşayabilirsiniz. Son olarak başka bir örnek daha vereyim. Yabancı bir dille eğitim almak kendi ülkenizdeki e, kültüre ve topluma uzak kalmak demektir çocuklar.
Çünkü yabancı eğitim kaynaklarında, müfredatlarına yabancı kültürü size verilir. Bakın, bilim kültüre göre değil, gerçeklere göredir ama burada bu kültür verilir. Örnek veriyorum, belki hatırlarsınız. Gençliğimizde bizim mister e, mister Smith diye bir şey vardı. E, missus Smith, Smith miydi, mister Smith miydi? Hatırlar yani bizim zamanımızdakiler. Hep İngiltere'den gelirdi kitaplar çocuklar. Buradan biz kitapları almaya çalıştığımızda buradaki kitaplar sayılmazdı. Özellikle İngiltere'den gelen o mister ve missus bilmem ne Smith diye o arkadaşlar bize öğretilirdi. Onların videoları bize gönderilirdi. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu videoları çekebilecek kimse kalmamış gibi biz İngiltere'den o insanların ev hayatlarını seyrederdik. İngiliz kültüründe çay nasıl içilirdi bize orada öğretirlerdi. Ya sen bana dil öğretiyorsun, kültürünü niye satıyorsun? Çünkü bu iş böyledir çocuklar. Hangi dili öğreniyorsan onun kültürünü de sana satarlar. Ama sadece satmazlar. Onun kültürünün ne kadar üstün olduğunu gösterirler. Kendi kültürünün ne kadar aşağı olduğunu gösterirler. Bu iş hep böyledir. Ben Cezayir'de bir müşterime, ki Cezayir Arapça konuşur, bir müşterimle fuar alanında e, oturuyoruz, konuşuyoruz. Ben dedim size teklifimi geçeyim, Arapça olarak gönderirim. Adam bana dedi ki hayır, Arapça gönderme dedi. Neden dedim? Bana dedi Fransızca gönder. Neden Fransızca? Siz dedim Arapça konuşuyorsunuz. Ama dedi Fransızca ticaret dildir dedi. Bak ona da nasıl yutturmuşlar. Sana bilim dili İngilizce diye yutturuyorlar. Ona da ticaret dili Fransızca diye yutturuyorlar. Hayır. Bilim dili de ticaret dili de kendi dilinizdir. Ana dilinizdir çocuklar. Eğer bir konuda araştırma yapacaksanız daha sonradan İngilizce. Ha şunu da söyleyeyim son olarak. Çocuklar bakın çok rica ediyorum. Bizim evlatlarımızı üç dört yaşında İngilizce öğretmeye çalışılıyor. Başka dil öğretilmeye çalışılıyor. Bakın bu olmaz. Bu olmaz yavrum. Kendi ülkenize, kendi kültürünüze, kendi dilinize düşman yaratılırsınız. Ha bazılarınız zaten diyebilir ki ya ben bu ülkeyi sevmiyorum, ben bilmem ne. Çocuklar şunu unutmayın. Ancak kendi ülkenizde itibar sahibiyseniz başka ülkede itibar sahibi olabilirsiniz. Yani size hani şunu pohpohluyorlar ya, işte bu ülkede yaşanmaz, gideyim başka ülkede yaşayayım, benim işte ben dünya vatandaşı olayım falan. Yemin ediyorum sizi aldatıyorlar. Çocuklar bakın ne dedim, ben kırk ülkeyi gezdim. Size anlattığım şeyler gördüğüm şeyler. Bakın kendine itibarı olmayanı hiçbir millet itibarlı gözle bakmaz. Ancak asalak gözüyle bakar. Ancak köle gözüyle bakar. Ancak yönlendirilmesi gereken insan gözüyle bakar. Onlar medeni, biz medeniyetsiz değiliz. Bizim kendi medeniyetimiz çok şükür hepimize yeter. Bakın şunu demiyorum, dünyaya kapılarınızı kapatın demiyorum. Ama önce kendi kültürünüzü öğrenmeniz gerekiyor. Kendi dilinizi e, hakim olmanız gerekiyor.
Arkadaşlar konuşurken o kadar saçma artık konuşuyoruz ki ne konuştuğumuzu anlamıyoruz. Biliyorum şu an doksan yaşındaki bir adam gibi anlatıyorum. Hayır, daha kırk üç yaşındayım, kırk dördüme yeni giriyorum. doksan yaşında değilim ve üniversiteden beri ben bunu anlatıyorum. Çocuklar, bu bir propaganda değil, bu kötü bir şey değil, bu işte atıyorum ikinci sınıf insan olmak değil. Bu insanlar bu yöntemlerle sizleri bu şekilde düşünmeye mecbur ettiler. Bakın böyle bir şey yok, böyle bir gerçeklik yok. Sizin diliniz, sizin kültürünüz, sizin gücünüz, sizin biliminiz gerçekten çok kuvvetli. O yüzden sizden ricam, asla ve asla yabancı dilde bir eğitim veren okula gitmeyin. Gidin kendi dilinizi, kendi dilinizde, ana dilinizde eğitim alan bir okulda adam gibi öğrenin derslerinizi. Ondan sonra İngilizce mi öğrenmek istiyorsunuz? İngilizce öğrenin. Fransızca mı? Fransızca, Rusça öğrenin. Hiç sorun değil. Ama eğitimi kendi dilinizde alacaksınız yavrum. Lütfen rica ediyorum. Eğitim mutlaka ve mutlaka kendi dilinizde olacak. Ana dilim gibi konuşmak istiyorum çocuklar. Bunu da unutmayın. Dünyada hiçbir millet başka bir milletin dilini ana dili gibi konuşamaz. Bakın bu propaganda da size yapılıyor. Gerçi propaganda diyorum sürekli ama bu yaygara size yapılıyor. Aklınızı böyle çevir. Çocuklar bunu ancak sömürüler yapar. Ve hiçbiri de ana dili gibi konuşamaz. Örnek veriyorum, en iyi İngilizceyi kullananlar Hindulardır. Çünkü yüz yıldan fazla İngilizlerin sömürüsü altında kalmıştır. Onlar çok güzel İngilizce konuşurlar. Ama onlar bile konuşurken ana dili gibi konuşamaz. Çünkü ağız yapıları farklıdır çocuklar. Bir Nijeryalı, Afrikalı doğduğundan beri İngilizce eğitim alır. Ama bir bakın ülkelerinin durumuna. Peki onlar Nijeryalı ana dili gibi konuşabilir mi? Konuşamaz çocuklar. Ağız yapıları farklıdır. Kendi kültürel yapıları, vurguları, tonları farklıdır. Siz de Türksünüz. Sizler de Türkçe ile büyüdünüz ya da Kürtsünüz, Kürtçe ile büyüdünüz ya da Arapsınız, Arapça ile büyüdünüz. Siz de İngiliz gibi konuşamazsınız. Nasıl konuşursunuz? Kendi yapınızla beraber o dili harmanlayarak. O yüzden kalkıp da İngilizce gibi aptal bir dili ana diliniz gibi konuşmaya çalışmayın. Bu zaten olmayacaktır. Ve şunu unutmayın. İngilizce denilen dil en fazla beş ila yedi ay arasında öğrenilir. Ha, yıllarca size bir şeyleri satmaya çalışmışlar o zaman. Öyle değil mi? on yıldır neredeyse İngilizce görüyorsunuz ama İngilizce konuşamıyorsunuz. Demek ki amaç bir başka. Gidiyorsunuz dershanelere, A seviyeleri, B seviyeleri, bilmem ne saçma sapan şeyler. Yıllarınızı veriyorsunuz, paranızı veriyorsunuz, ekonominizi harcıyorsunuz, yurt dışlarına gidiyorsunuz. Bu iş böyle değil. Bu yüzden sizi bu dilin ne kadar yüksek olduğunu size göstererek sizden bu paraları alıyorlar, sizin ömrünüzü götürüyorlar.
Son bir şey daha. Ya aslında anlatacak olsam sabahlara kadar anlatırım ama İngilizce bilmek iş hayatımda çok önemlidir. İş hayatında İngilizcenin katkısı vardır. Ama sen işin uzmanı olursan ancak çok önemlidir. Yani ne demek istiyorum? Bir yerlere gelebilmen için önce uzman olman gerekiyor. Önce İngilizceyi bilmen gerekmiyor. İngilizce bir araçtır, amaç değil. Bizlerde araç ile amacın yeri değiştirildi. Eğer sadece İngilizce bilmek dünyada belli bir yerlere gelmek olsaydı, çok affedersiniz genç benim öğrencilerimden de var ama umarım kalplerini kırmam. Afrika'daki bütün çocuklar, bütün gençler dünyanın en iyi yerlerine gelirdi. Çünkü onların dilleri çoğu İngilizcedir. Anlatabiliyor muyum? Ama Afrika ülkelerinin kendilerine bakın. İngilizce bilmek dünyada belli bir yere gelmek değil. Önemli olan şey bilginin kendisidir. Eğer başka bir dile çevirmeniz gerekiyorsa gidersiniz üç beş ay üzerine düşersiniz ve yaparsınız. Anlatabiliyor muyum? Araçla amacı karıştırmayın. Sizin amacınız işinizde uzman olmaktır. Uzman olabilmeniz için kendi dilinizde öğrenmek zorundasınız. Sonra başka bir dile ihtiyacınız varsa uzmanlığınızı tamamladıktan sonra başka dili tamamlarsınız ve bu problemi halledersiniz. Ben on dokuz yaşımda öğrendim diğer dilleri ve şu an hayatımda üç dört tane lisan konuşabiliyorum. Evet, kimisine yanlış konuştuğum durumlar olabilir, kimisine çok iyi olduğum durumlar olabilir. Önemli değil. Ben ticari hayatımı bunlarla idare ettiriyorum. Ben bir İngiliz değilim, ben bir Arap değilim, ben bir Rus değilim ama bu dilleri kullanabiliyorum işime gördüğü kadar. Sizin de ihtiyacınız olan sadece budur. Yani bize anlatılan saçmalıklardan kurtulmamız gerekir. Çok özür dilerim, çok uzattım biliyorum ama sizden rica ediyorum çocuklar, sizler bizim geleceğimizsiniz. Lütfen bu saçmalıklara kanmayın. Her kim ki üniversitesinde yabancı dille eğitimi ya da başka bir dille eğitimi size övüyorsa bilin ki o insanlar ya cahildir, bilin ki o insanlar ya da başka bir niyettedir. İsimleri, titreleri, fıtratları ne olduğu beni hiç ilgilendirmez. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım.